Mutlu günler efendim. 16 Şubat Cuma günü saatlerimiz 15'i gösteriyor. Paranın yönünde bir saat boyunca birlikte olacağız. Şimdi son dakika olarak alt bantta da görüyorsunuz emekli bayram ikramiyesi 3000 lira oldu. Ne olacak diye bekleniyordu. Erdoğan emekliye nefes aldıracak bütçeyi oluşturuyoruz dedi. Bu haberi de vererek başlayalım günümüze, haftanın son işlem günü ve günün özetlerine bakalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bugün Türkiye-Suudi Arabistan Yatırım ve İş Forumu'nda konuştu. Hem açılışında hem de bakanlar panelinde. Piyasa enflasyonun önümüzdeki 12 ayda %40'ın altına düşeceğini öngörüyor dedi. Ve Türkiye'ye portföy yatırımlarının yerel seçimler sonrası artacağını ifade etti. Enflasyonu düşürmek için sıra dışı bir şey yapmayacaklarını söyledi. Rezerv yeterliliğinde iyileşme kaydedildiğini vurguladı. Türkiye büyüme bağlamında dünyanın önde gelen pazarlarından biri. Piyasanın enflasyon beklentileri bizim hedeflerimize yaklaşıyor diye konuştu.